Nasıl ıskalarsın adamı ya?
Ya çiftede iyiyim ben biliyor musun? Bunun da ağzı bozuk ya ondan oldu.
On santimden adamı vuramadın yani. Vay. Senin silah da güzelmiş Şener abi. Efendim? Bu saatte ekmeği nereden bulayım? İyi tamam. Tost ekmeği falan bulursam getiririm. Tamam kapatıyorum ben şimdi.
Ya gel! Lan! Ya çiftede iyiyim diyorum ben, çiftede. Çok ses oldu biliyor musun?
Kimse yoktu etrafta.
Olur mu? Sesi duyunca millet pıstı, ondan oldu, biz görmedik. Ya sıkıp durma tahtana ha!
Şener abi. Bak bir yanlış anlaşma oldu aramızda. Biz seni öldürmeyeceğiz. Bırak silahını.
Lan! O da atacaktı değil mi silahını? Ya sen akıllı adamsın Allah'ını seversen ya.
Ver silahını.
Ne yapıyorsun? Eğilerek git bari kovboy, kurşun yeme.